Bir bağlantıyla devam edeceğiz efendim. Bugün önemli bir gün. AK Parti Merkez Karar ve Yönetim Kurulu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlığında toplanıyor. Peki masada hangi konular olacak? Şimdi Ankara'ya döneceğiz. TV100 muhabiri Ebru Balıkçı karşımızda. Ebru, nedir durum, toplantı başladı mı? Hangi konular konuşulacak?
AK Parti Merkez Karar ve Yönetim Kurulu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında toplanacak. İlerleyen dakikalarda başlamasını bekliyoruz. Önemli de konu başlıkları olduğunu söyleyebiliriz. Bilindiği gibi Suriye'de Pençe Kılıç operasyonu devam ediyor. Bu harekatta gelinen son nokta ve bundan sonra izlenecek yol haritası bugün MKYK üyelerinin gündeminde olacak. Bir de geçtiğimiz günlerde Düzce'de bir deprem meydana gelmişti. 5.9 büyüklüğündeki o da depremin ardından bölgede çalışmalar devam ediyor. İlgili bakanlıkların bölgedeki çalışmalarında son nokta bugün yine MKYK üyelerinin gündeminde olacak diyebiliriz ve 2023 seçimlerine artık sayılı bir süre kaldı. Aylar kaldı sadece. AK Parti'nin seçim kampanyası da devam ediyor. Bundan sonra nasıl bir yol haritası izlenecek 2023 seçimlerine ilişkin ve alınacak yeni kararlar, yeni adımlar da yine bugün MKYK'nın gündeminde olacak diyebiliriz. Ekonomi de önemli bir başlık. Hem enflasyonla hem de fahiş fiyat artışlarıyla mücadele devam ediyor. Bu konuda da yine bundan sonra alınabilecek tedbirler MKYK üyelerinin gündeminde olacak ve dış politikaya baktığımızda Rusya-Ukrayna savaşında Türkiye'nin arabulucu tavrı önemli ve yine tahıl sevkiyatının süresi uzatılmıştı. Bu konuyla ilgili de yine son gelişmeler ele alınacak diyebiliriz. Yunanistan'ın Ege'deki provokatif adımları da bugün MKYK toplantısında değerlendirilecek. Toplantı dediğimiz gibi ilerleyen dakikalarda başlayacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın artık dakikalar sonra AK Parti Genel Merkezi'ne gelmesini bekliyoruz. Toplantının sona ermesinin ardındansa AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik her zaman olduğu gibi kamera karşısına geçecek ve bir açıklama yapacak.
Evet sevgili izleyiciler.